Feyyaz Bey YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere snowboard nasıl kayılır, snowboard'un temel ilkeleri nelerdir, nasıl kolay bir şekilde sıfırdan başlayabilirim onu göstereceğim size. Mesela örnek vereyim, snowboard'da topuk fren nasıl yapılır, parmak ucu fren nasıl yapılır, onları size en kısa şekilde, en detaylı şekilde anlatacağım. Hadi şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi de gondoldayız. Erciyes Kayak Merkezi'ndeyiz. Bildiğiniz üzere gondol çoğu kayak merkezinde, tesisinde yok. Pahalı olduğu için. Burası da belediyenin elinde. Ya çok fazla pist seçeneği var. Hani Tekir olsun, Hisarcık olsun, Develi olsun. Ve şöyle bir güzel yanı var. Her pistte bağlantı pisti var. Ve tek bir bileti tüm pistlerde kullanabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi gondoldan indik, Tekir pistindeyiz. Burası acemiler için güzel bir pist Erciyes Kayak Merkezi'nde. İlk öncelikle snowboard'a başlamadan size ekipmanı tanıtayım. Arkadaşlar bu snowboard'umuz. Yapmak için en önemli ihtiyaç olan şey. Bunlar da bağlamalarımız. Bir de en çok dikkat etmeniz gereken şey sıfırdan başladığınız için. Snowboard'u kiraladığınızda size açısı kaç olsun diye sorarlar. O yüzden seçeceğiniz açı 15-15 olacak. Çünkü hani çok hata yapıyorlar. Açılar ilk öğrenirken 0-0 olsun diyorlar. Fakat 0-0 dimdik bir açı. Hani snowboard'u dimdik bir açıyla mı daha rahat kayarsınız? Yoksa yan bir şekilde mi daha kolay kayarsınız? İşte çoğu kişi burada eksik yapıyor ve çok zor öğreniyor. Hem de 15-15'in şöyle bir artıları var. Hem sol önde daha rahat kayarsınız hem de sağ önde daha rahat kayarsınız. En çok merak edilen soru da ben snowboard'u sağ önle mi kayacağım, sol önle mi kayacağım? Arkadaşlar bunun da şöyle bir açıklaması var. Eğer siz sağ ayağınızla topa vuruyorsanız Sağ ayağınız arkada olacak, sol önle kayacaksınız. Eğer sol ayağınızla topa vuruyorsanız sağ ön, sol arkada olacak. Bunları da anlattığımıza göre şimdi en temel şeyimiz snowboard nasıl bağlanır, nasıl daha iyi bağlanır onu göstereceğim size. Şimdi bağlamayı göstereceğim. Bu bizim bağlamamız. Ayağımızı geçiriyoruz. En arkaya doğru tam oturmasını sağlayın arkadan. Ondan sonra bu ön klipsimiz. Bunlar da arka klipslerimiz. Ön klipsi alıyoruz. Tam parmak ucu tarafına, bu tarafa. Çünkü bu tarafa bağlarsanız daha iyi kavrarsınız ve öğrenmeniz de daha kolaylaşır. Öyle söyleyeyim. Buraya geliyorsunuz klipsleri. Buradan geçiriyorsunuz. Dili var. Geçirdikten sonra iyice sıkıyorsunuz. Hani tam otursun diye. Sıktıktan sonra arka klipse geçiyoruz. Arka klipsi de aynı şekilde tam ayak bileğinin kısmına o tarafa getiriyoruz. Ve bunun da klipsini yavaş yavaş kilitliyoruz. Bakıyorsunuz ayağınız oynamasın, hani sağa sola gitmesin. Çünkü bu denge kaybına neden açar. O da hani pek olumlu bir sonuç vermez. Bağlamaları bağladıktan sonra en çok sorulan soru nasıl olduğum yerden kalkarım sorusu. Bu da hem arka şekilde kalkabilirsiniz hem de böyle ön topuk şeklinde kalkabilirsiniz. Onun için de iki elinizi arkaya koyuyorsunuz böyle. Bacağınızı iyice büküyorsunuz ve böyle kalkıyorsunuz arkadaşlar. Hani arkadaşınızdan yardım alabilirsiniz. Ben alışkın <laughs> olduğum için rahat kalkabiliyorum. Kalktıktan sonra boardunuzu iyice kavrayın. Hani sağa hareket ettirin, sola hareket ettirin. Ama kesinlikle öne ağırlığınızı vermeyin. Öne verdiğiniz ağırlık çeliğin takılmasına sebep olur ve düşersiniz. Ayağa kalktığınızda arkadaşlar dizleriniz hafif bükük şekilde. Vücut pozisyonunuz ne öne ne arkaya, tam ortalı şekilde. Hafif biraz arkaya şey yapabilirsiniz. Çünkü topuk fren yapacaksınız ilk başlangıçta. Ağırlığınızı hafif hafif topuklara vermek. Eğer fazla verirseniz geriye doğru düşersiniz. Bakın yavaş yavaş eğime doğru yavaş yavaş topuklara basacaksınız. Önü takmamaya çalışın. Çünkü öne kar toplanır ve düşersiniz.
Şimdi her zaman topuğunuzdaki ağırlık gideceğiniz yöne doğru olacak.
Topukta gitmeyi kavradıktan sonra arkadaşlar elinizi gideceğiniz yöne doğru.
Elinizi uzatacaksınız. Gideceğiniz yöne doğru ağırlık vereceksiniz topukları. Fren yapacaksınız. Sağa mı gitmek istiyorsunuz? Elinizi uzatacaksınız. Sağa doğru ağırlık vereceksiniz.
Böyle devam ettikten sonra topuğa basıp sakın önünü takmadan hafif hafif topuklu topuklu ineceksiniz. Gördüğünüz gibi şu an hafif hafif sağ topuğuma ağırlık veriyorum. Sağa gidiyorum. Sol topuğuma ağırlık veriyorum. Sola gidiyorum. Sağ topuğuma ağırlık veriyorum. Sağa gidiyorum. Sol topuğuma ağırlık veriyorum. Sola gidiyorum. Kesinlikle ne tam öne ne tam arkaya ağırlık vereceksiniz. Gördüğünüz gibi devam ediyoruz. Sol topuğa ağırlık veriyorum. Elimi uzatıyorum. Sonra fren yapıyorum. Sağ topuğa ağırlık veriyorum. Sağ elimi uzatıyorum. Sol topuğa ağırlık veriyorum. Sol elimi uzatıyorum. Sağ topuğa ağırlık veriyorum. Sağ elimi uzatıyorum. Sonra frenliyorsunuz arkadaşlar. Parmak ucuna nasıl geçeceğim diye sorarsanız parmak ucuna geçmek için hızlanmanız gerekiyor. Yavaş hızda asla parmak ucuna geçemezsiniz. Şimdi bacaklarınızı büküyorsunuz. Sol taraftan parmak ucuna döneceğim. Onu göstereceğim arkadaşlar size. Şimdi sol bacağıma ağırlık verdim. Elimi uzattım. Sağ bacağıma hemen ağırlığı veriyorum ve arkaya dönüyorum. Topukta yaptığınız şeyi parmak ucunda yapacaksınız gibi. Topuğa hafif hafif ağırlık vererek devam ediyorlar. Hangi yöne gitmek istese o yöne doğru ağırlığını veriyor. Bakın sağ yöne ağırlığını verdi. Ani fren yapmamak lazım. Yoksa düşülebiliyor.
Bu arkadaşımıza değinecek olursak bu arkadaşımızın hatası ağırlık merkezini ortaya vermemesi. Bakın gördüğünüz gibi çok geriye yaslanıyor ve düşüyor. Bakın şekil A'daki gibi hoppa.
Öğrenek diyorlar. Şimdi parmak ucuna daha detaylı göstereceğim. Şimdi arkadaşlar ben sol ön kayıyorum. Sol öne ağırlığımı verdim. Sağ ayağımı hafif hafif parmak ucuna doğru bastırıyorum iki ayağımla birlikte. Böyle dönüyorum. Ama bunu çok yavaş hızda yaparsanız her zaman düşersiniz. Şimdi tekrar normale dönüyorum. Fren yapıyorum. Şimdi yine sol ön ayağımı öne atıyorum. Sağ ayağımı arkaya atıyorum ve ikisini de parmak ucuna bastırıyorum. Bu hareketin temel şeyi bu. Böyle de devam edersiniz. Bunda da yine aynı şekilde hangi yöne gitmek istiyorsanız o yöne ayağınızın ağırlığını vereceksiniz ve elinizi uzatacaksınız. Ben sağ öne geçeceğim. Elimi sağa uzattım, gidiyorum. Solla bastırıyorum ve topuk. Bu kadar. Sürekli tekrarla öğrenilebilecek şeyler ve çok rahat. Bakın gördüğünüz gibi. Topuk fren yapıyor, sağa veriyor ağırlığını, sola alıyor. Sola veriyor, sağa alıyor.
Bir videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bunun gibi daha yeni yeni içeriklerle sizin karşınızda olacağım. Beğenip, abone olup, videoyu paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri de açarsanız bir yeni video paylaştığımda direkt size düşüyor. İzlediğiniz için çok teşekkürler.